Alo buyurun efendim. Alo. Alo bir telefon bağlantısı var dediler aşağıda. Doğru mudur? Doğru doğrudur. ben Aziz Başkan. Hangi Aziz Başkan? Ali Aziz Başkan ben. az Yıldırım Başkan mı? Evet canım. Sayın Başkan e, günaydın. Özür dilerim ben. E, dünkü dünkü galibiyetiniz için kutluyorum sizi. Ben şu tarafa döneceğim telefonun olması gereken yere. E, evet. No, efendim şeyi mi dinlediniz? Haberleri mi dinlediniz şimdi? Evet şimdi haberleri ben. E, senden izliyordum. Ben dedim işte sahaya indi falan diye öyle bir laf bir şeyler duydum ben. Başkanım sahaya inmediniz ya mi abi. dün? Efendim? Dün sahaya inmediniz mi dün akşam? İndim. E ne yaptınız efendim? Yani biz de onu söylüyoruz. Hani, takımınız e, sahadaydı zaten. Siz niye indiniz? İndim ama niye indiğimi söylemiyorsun? Peki neden indiniz evet. efendim? Evet, ortalığı ben yatıştırmaya indim tamam mı? Orada bir hırgül çıktı bir şeyler oldu. Gibi, ben ki bak şu yıkla dedim sakin olun. Anladım. Sakin olun maça aldık zaten. Yani. Hani. Öyle şeye gerek yok hırgülüye gerek yok. Yanlış yapıyorsun bak. Ya, tamam. Öteki arkadaşlarla kavga etmeye gerek yok. Biz gentilmen takımız. Anladım Sayın Başkanım. Siz kızmadınız herhalde. Yani ben e, sonuç itibariyle e, hakikaten bir gazetecinin görevi olan gazeteyi okumayı yapıyorum. Size herhangi bir sataşmam yoktu. Aman yanlış anlamayın. Evet ama o şimdi o, onun taşında yorumunu yapmam lazım sen. Ya yani yorum, yorum yani genelde yani Fenerbahçe'den çok anlamadığım için yorum biliyorsunuz ben Beşiktaşlıyım ama Fenerbahçeli abim Fenerbahçelidir ve bizim ailenin bütün kızları Beşiktaşlılar başkanım. Bu e, makul Fenerbahçe. geldi mi? Ee, sen niye Fenerbahçeli olmadın? Ee, bizim ailenin bütün kızları diyor başkanım. O Bak şimdi bak olmaz. Şimdi bak sen de Fenerbahçeli olmuş olman lazımdı ama bak tamam sen iyi bir Beşiktaşlısın. Teşekkür ama senin kıymetini bilen yok. Ya evet yani hiç bugüne kadar açıkçası Yıldırım Demirören bağlanmadı yani şeye telefona Erdoğan Yıldırım Başkanı bile şaşırdı Demirören bağlanmadı ama siz bağlandınız ama korkarım ki biraz gergin bağlandınız şimdi biraz yumuşatalım 90 artı 4'te gelen gol için ne diyorsunuz Sayın Başkan? Evet ben Santos'a özel team vereceğim onunla alakalı yani ben, işte, bu arada bak sen de doğum gününmüş abi onu da ben kutlayayım. Çok teşekkür ederim Hadi Sayın Başkanım. Bye -bye. Çok... Bütün Fener camiasında ben doğum gününü yani dünkü galibiyetini kutluyorum. Artık darısı başımıza yani biz olmadı siz olun bari ne diyeyim. Bak, bugün senin doğum yarın doğum günü değil mi? Yarın. Yarın efendim yarın. Yarın, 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 yarın doğum. Senin doğum günün diye benim lafımı kesme şeyi vermez ha. Ama yetkisi vermez. Benim lafımı kesme. Pardon. Yoksa, <laughs> topuk yaylasına götürürüm seni. Ne yaylası efendim? Topuk yaylasına götürürüm. Orada sen sana piknik yaparız Yayla havasında pek değiliz. Biraz soğuk olur bu dönemde sayın başkanım yaylalar. Biz en iyisi sahaya inelim birlikte. Orada bir mangal falan çeviririz. Bak ya türlü çeviririz. Kuzu çevirirsin, Mangal işte bir, her şey yaparsın. Bak dedin ki demin ben. Arda Turan'a 5 milyon verelim. Öyle mi? Evet Arda Turan'a 5 milyon euro verecek misiniz? Ben istesem Arda Turan bak şimdi istesin. Arda Turan'a ben kredi kartımla alırım ben. Kredi kartınıza. Kredi, evet kredi kartına tek çekim yaparım ben. 20 milyon dolar. 4 senelik. 4 seneliğini 4 alırım diyorsunuz ve kredi kartına tek çekim. Anladım. Peki sonradan Peki, telefon çekim. mesajı gelmiyor mu? E siz şimdi tek çekim yaptınız ama biz isterseniz bunu 12 aya bölebiliriz %9 faizle diye. Yok ben öyle bir şey yok. Ben taksit maksit yapıyorum. Bana gelmez taksit. Tamam mı? Ben Samuel Johnson'ı bile ben kredi kartımla aldım. Onu var mı sen? Nasıl habercisin sen? Ya çok özür dilerim. Yani biz tabii yani kendi hayatımıza daldık. Siz de unuttuk. Çok özür dilerim Sayın Başkanım ama kendinizi sağlam hatırlattınız. Ee, bir, şey diyeceğim. Arda gelecek mi Fenerbahçe'ye? Arda Fenerbahçe'ye gelmeyecek. Öyle mi? Zaten gelmeyeceği için diyorum ben tek 20 milyon. Ha. <laughs> tamam vallahi Birazdan gerçekten Sayın Aziz Yıldırım bağlanabilir. O yüzden e, İsmail Baki Tuncer çok teşekkür ediyorum ya hakikaten bir ara bak yemin ediyorum ter içinde kaldım hakikaten az yıldırım bağlandı zannettim ödül mü ya <laughs> neyse ki sonradan anladım olayı da nasıl kardeşim sağ olasın. Eyvallah doğum günü kutlu olsun tekrardan. Çok teşekkür ederim mu mu muhteşem bir sürpriz oldu hakikaten ter içinde bıraktın ben e, programdan sonra seni özelden arayacağım tek çekimde hem de. Ya ben sabah sabahtan beri uyumuyorum yani geceden beri uyumuyorum. Ee, sen beni uyandırdın ya hakikaten gözlerim kapanıyordu uyandım vallahi. Canım kardeşim ya. çok teşekkür ediyorum. Aziz Başkan'a da selamlar zaten kendisinin mizah şeyine efendim geniş haznesine güveniyoruz. Bir günde demir oran olarak bağlansan da ben de böyle boynu bükük kalmasam olur mu? Olabilir. Bak ben sistem 32'yi bile sistem 1907 yapmış adam. Niye bağlanamayım? Bağlanırım ben Peki Sayın Başkanım şey. çok teşekkür ediyorum bağlandığınız için. Ee, teşekkürler. Evet sevgili seyirciler Uyan Türkiye devam ediyor.